Tabii lezzetini de konuşmak lazım. Bu nasıl yansımış köfteye? Lezzet vermiş mi? İyi pişmiş mi? Greçka var tabağımızda. Biber var patlıcanın dışında. Domates var.
Greçkayı ilk defa yedim ben.
Ha.
Yani buğday zannedersem buğdaydan.
Karabuğday, evet.
Karabuğday.
Diğerleri nedir bilemedim yani ama tuzsuz. Çok hoşuma gitmedi, evet.
İçinde mi?
Yani kara buğday var.
He.
Başka ne var içinde?
İçinde havuç var, soğan var, yağ.
Hı hı. Biraz tuzu az. Yani çok sevmedim.
Belki de biz tuzsuz mu yiyoruz bir şey. Ben baktım tuzu iyiydi yani.
Biraz daha olabilirdi yani tuzu.
Yani.
Belirgin olabilir.
Köfte nasıl peki ve garnitürler?
Ben köfteyi beğendim ama çok yağlı.
Çok yağlı.
Tadı?
Baharatları güzel. Baharatları güzel ama yağ çok fazla.
Garnitürler salata?
Salatayı ben şeyi yakıştıramam. Mor salatayı yakıştıramıyorum.
Mor lahana olmamış diyorsun.
Mor lahana olmamış. Çünkü yazdaysa yaz salatası daha güzel olurdu. Yaz sebzeleri daha güzel olurdu.
Bence çiğ kalmadı. Biraz diri kalmış olmuyor ama bu diri kalmış. Şeylerini götürdüm, iyi pişmişlerini götürdüm. Diri kal. Keşke bunu doğrasaymışım. Yanık olmasına en azından yanık koymaktan daha iyidir.
Peki Nurcan Hanım?
Ben valla bakıyorum bakıyorum hangisini beğeneceğime <laughs> karar veremiyorum.
Eyvah.
Patlıcanım çiğ, biberim çiğ. Domatesi zaten yiyemem kabuklarıyla, ona hiç değmedim.
Ama o közlenmiş domates soyamaz onu. Onun içini çıkarıp siz yiyeceksiniz.
Evet.
Közlenmiş sebzeleri biz kendi tabağımızda soyuyoruz.
Yani işte ben onu bile yapamıyorum.
Niye çok basit böyle vuruyorsunuz?
Hayır şöyle, yani sevmediğim için içim kaldırmıyor.
Ben öyle yaptım. Bakın kabukları bu. Ha, et nasıl?
Et lezzeti var ama çok yağlı. Bu zaten iç şeyleri, kuyruk yağı falan hiç hoşuma gitmedi ama bir lezzet var. Pilavını hiç beğenmedim.
Niye?
Bana çok yavan geldi.
Yavan geldi.
Yavan geldi.
Yağ az.
Şimdi bunların özellikleri o.
Salatada
Yani böyle pişmesi lazım.
Şimdi biz
ama tuzu da
Tuzu, evet.
bilmediğimiz için siz bize ne derseniz biz onu kabul ediyoruz
yok, lezzeti yok.
Evet.
maalesef.
Salatasına
Bilmiyoruz.
Tuzu da belki ben tuzsuz mu yiyerim?
gelince onun ekşisi, yağı hiç yok gibi.
Tuzuna ben baktım.
Sosu mu yok?
Sosu hiç yok. Çok az yapılmış ya da yapıldıysa.
Ayran çıktı getirdi size.
Evet, ayrı teşekkür ederim.
Salatayı da beğenmedi. Nadide Hanım, söyle. Ne diyeceğim bize yemekle ilgili?
Köftem içi çiğdi biraz şu köftenin. Bakın buradan da belli gözüküyor. Aynı dedikleri gibi çok yağlı. Belli yani köftenin yağlı olduğu gözüküyor geriden de. Şunu zaten hiç yemedim. Aynen biraz tatsız tuzsuz olmuş bu.
Onun şeyi öyle yani.
Patlıcanı zaten yiyemiyoruz. Hiç yemedik ama salata tabaklarınızda her kişiye özel yani böyle rengarenk hepsine bilerek mi yaptın böyle?
Yok, özü bunun servisi böyle rengarenk.
Ben biraz daha küçük.
Bir şeyde renk renk. Bir xıl renk yok.
Özü hepsi renk renk.
Ne olmuş? Her biri farklı renk. Ne olmuş?
He.
Onun neyine takıldın?
Aynı bir servis de hepsinde üç tane üç böyle renk renk.
Neyine takıldın anlamadım.
Ben biraz küçük gördüm.
Ha
Küçük yani.
Renk mi renk.
küçük mü geldi sana?
Hı hı, küçük geldi evet.
Ha.
Bu tabak küçük.
Hı hı.
Büyük olsa büyük çok doldurup getirmiş dediniz. Bu sıra onu bitirdiniz mi sonra?
Bak şöyle yaptığımda da dökülüyor yani. Şöyle kayıyor, dökülüyor öyle.
Yok canım, o zaten ben böyle koydurttum ki.
Nadide Hanım, siz dökmek için uğraşıyorsunuz bence.
He, dökmeyin, öyle böyle olmuyor.
Bak şöyle yaptığımda zaten yağlı şey olduğundan kendinden
Dökülmez, dökülmez, öyle dökülmez. Dökülmüyor, döktürmeyin, ben görüyorum. O yandan düştüğünü görüyorum yani.
düştü dökülüyor yani. Ben gördüğümü söylüyorum sana yani bu benim şeyim.
Yok ya.
Zeliha Hanım?
Vallahi ben hiçbirini beğenmedim.
Ha.
Domates hariç. Domates közlenmiş, onu yedim.
Evet domates güzel.
Hı hı. Patlıcanın açtım, yemeye çalıştım.
Ha benimki pişmiş diyordunuz.
Altı yanmış benimki de. Alt tarafı bir tarafı.
Biraz kızarması gerek ablacığım. O da çok diri durur ama.
Bak ben bir tane aldım tek bu patlıcanın içinde bir lokma aldım.
Ama közlemede de biraz yanık olur yani. Öyle şöyle diri diri gelir gelmez o.
Gülcan ablam
Ama diri diri gelmiş bizimkiler.
Sizin diri mi olmuş ama?
Kimisi
Baksana hiç
Hayır,
biberim diri.
pişmemiş.
yanık dedi de o yüzden yani.
Biberim diri, altı yanmış. Hadi onu boş verelim. Bak köftem hiç pişmemiş. Bu birisi de yağlı. Birisini yemeye çalıştım. Tadına bakmak için bir aldım.
yağlar erimemiş kalmış.
Ama yakmadan, yıkmadan getirdi yani.
Erimemiş. Yanmamış canım, köfteleri pişirmiş ama.
He.
Hayır, biz bir an korktuk yandı mı diye ama.
Yanmamış.
Yanmadan he.
Pişmesi güzel kıvamı evet.
Tatlıya geçelim. Biraz servisini hızlandırman lazım.
He, biraz hızlı
Pardon, salatasını bu arada yorumlayacağım.
Ama hiç lezzeti.
Gerçekten salata çok kötü. Herhalde içine sirkeyi basmışsınız. Sadece sirke koyup gelmiş.
Sonunda koydu o ki çok suyu çıkmasın.
O çok yoğun bir sirke lezzeti var. Tadı var daha doğrusu. Lezzetli değil. Ana yemek neydi öyle? Kocaman patlıcanlar pişmemiş. O köftenin bir tarafı, benim köftenin bir tarafı pişmemişti hiç. Bir tarafı yanmış, bir tarafı pişmemiş. Koca koca o neydi ya? Ben hiç öyle sunum görmedim. Bizim örf adetlerimize de uygun değil. Bir yarışma masasına asla uygun değildi. Çok kötüydü. O köftelerin içerisinde koca koca kuyruk yağlarını koymuş. Ya o ne? Nasıl bir köfteydi anlamadım yani.
Köftemi yanmış bulmadılar ama yanmadı dediler. Biraz yağlı buldular. Patlıcanlarımı diri diri olmuş.
Şimdi bu kara buğday lezzetsizini demin de dedim. Çok lezzetli bir şey değildir. Ben diyet yaptığım zamanlarda yemeye çalışırdım.
Evet.
Çok böyle acayip lezzeti olan bir şey değildir yani.
Diyet yemeği yani.
Ama bunu biraz daha tatlandırmak da onun elindeydi.
Evet.
O söylediğin şeylerin hiçbirinin tadını alamadım ben Greçka'da. Mesela soğan koydum dedin, havuç, yağ, tuz.
Hiçbiri yok gibi.
Hiç.
Biraz ona
Çok
Soğan yok gibi yani.
diyet yerseniz böyle yemeniz lazım.
yağlı.
Bak o zaman
Evet.
Al bu taraftan al.
ideal.
Aynen.
Ama şimdi yemek yarışmasında biraz daha tatlandırmak, tuzu falan çok eksik.
Ahıska köftesi işte köz biberli patlıcan biber deyince bir geldi patlıcan upuzun yatıyor böyle kabukla sapıyla her şeyle beraber. Şok geçirdik böyle birbirimize bir baktık daha hiç gerçekten görüp duymadık yani böyle bir şey.
Kayınvalidem kuyu yağında beni pek savunamadı. Çünkü ona o kadar koymayalım diye söylemiştim.
Bastı yağ. Onun dediğini yaptım her şeyi. Onun dediği gibi sundum. Keşke patlıcanı daha önce araştırıp kendimce doğrayıp öyle koysaydım. Ben şey yapacaklarını bilmiyordum.
Ne tatlısı yiyecektik?
Ağlayan kek.
Hah, ağlayan kek.
Kek mi?
Kek derken ağlayan kek, ağlayan kek.
Niye kek mi şaşırdın?
Ama kek bence kek olmuyor böyle çayın falan
Ben de dedim ki o
Çay sofrasına.
yanında.
sorar mısınız o ne için ağlayan kek?
Ne için ağlayan kek?
Dedim ki bana puan verdiği zaman bu arkadaşlar ağlamasın ki ay bunu kadar puan mı vereceğiz? Yeter ki bu kekim ağlasın da arkadaşlarım ağla puan vermesin dedim.
Şimdi bunu yanına kayınvalidelerin baş harfini yazacağım. Nurcan. Bu Nurcan Hanım'ın N'si.
Çayımız var, yeşil çay, kara çay. Çayları unutmasın değil mi? Kök çayı da şeyde.
Zuhal.
Hah, sağ ol canım. Aa, Z yapmış.
Nadide Hanım.
O size özel.
Nadide siz misiniz?
Herkesin ismini mi yaptın?
Yok yok.
Nadide Hanım burası.
Benim. Bu yandan gelebilirsin.
İsme göre mi yaptın? Baş harfleri mi yaptın?
Evet. Bu Nadide.
Aa, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bak Z yapmış çikolatası, ondan oyalandı zaten.
Çayları unutmayasın Demine.
Bilgi.
Herkesin baş harfini.
İşte bunun adı Islat.
Yalnız Nadide, Neslihan, Zuhal hepsi.
Hepsi aynı karakterde.
Nurcan ne? Aa, Zeliha Z.
Aynı karakterde.
Aa!
<laughs> Çok zorlanmamışlar.
Aa!
Hepsi.
Aa, çok iyi ya. Çok akıllı. Kim düşündü bunu? Çok akıllıca.
Kendisi.
Bu zaten ikramım benim. Yetişmezse de bir şey olmaz. Menüme yazmamıştım. Menüm yoktu. İkramlık vereceğim.
Benden kaç puan istiyorsun? Ne bekliyorsun?
Sizden mi? Kaç beklerdim? 8'den yukarısı 10 olabilir.
Uaa!
8 değil yukarısı yani.
Bu ne mütevazılık.
10. 10 olsun ne? 10 ver gitsin.
Niye 11 isteyen var? Kadın 10 istemiş çok mu ya?
Yani 10 versin gitsin, ne olur ki böyle kadın olmaz mı yani?
Elinde kalmasın diyor.
Hiç olmazsa kaynanası güzeldi dersiniz be.
Aa! Bak bak, kayınvalidesi güzeldi diye 10 verecekmişsiniz.
Beni öyle bir
Kandırayım mı?
Git su döktü.
Acaba ne diye kandırayım?
kandıracaksın ki ben sana 10 vereceğim. Kandır beni.
Acaba ne diyeyim de kandırayım ya? Ay ne kadar tatlısın canım.
Sen bilirsin.
<laughs> Çok güzelsin. Çok
Teşekkür ederim.
Yağla balla kayınvalideleri.
şıksın. Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Şeylerin değişik ha, örtülerin değişik. Renk oturdun yani. Bir şeyde örtünü değiştim, başkasını sardın. Ay.
Birden bana iltifatlar yağdırınca tatlışımsın, minnoşumsun, şöylesin, böylesin deyince hoşuma da gitti yani, iyi oldu.
Zarife Hanım'ın coşkulu bir insan olduğunu gördü zaten. Kandırması için 10 puanına gerek yoktu. Kimse kimseyi kandırarak 10 puan almaz. Oradaki masadaki lezzetler önemlidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.